Bölüm on dokuz. İyi veya kötü çığır açanlar. Onlar ki, ey Rabbimiz, bize göz nuru olacak eşler ve çocuklar bahşet ve bizi Allah'tan korkan kişilere örnek ve öncü yap diye dua ederler. yirmi beş Furkan yetmiş dört. Ve onları öyle rehber ve önderler yaptık ki emrimizle toplumu doğru yola sevk ederler. yirmi bir Enbiya yetmiş üç. Hadis yüz yetmiş üç. Ebu Amr Cerir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün sabahleyin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyorduk. Derken nimar veya aba denilen bir kumaşı ortasından delerek başlarına geçirmiş, kılıç kuşanmış, çoğu belki de hepsi Mudar kabilesine mensup yarı çıplak bir topluluk Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Onlarda gördüğü aşırı yoksulluktan dolayı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün rengi değişti. Bir içeri girdi, bir dışarı çıktı. Sonra Bilal'e ezan okuyup kâmet getirmesini emretti. Öğle namazını kıldırıp cemaate hitaben: Ey insanlar! Sizi tek bir canlıdan yaratan, ondan eşini var eden ve her ikisinden pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbinize karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı sorumluluk bilinci duyun ve akrabalık bağlarını gözetin. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde daima gözetleyicidir. dört Nisa bir. Sonra da Haşr suresinin sonu olan Ey iman edenler! Sizler yolunuzu Allah'ın kitabıyla bulun ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın ve yolunuzu Allah'ın kitabıyla bulmaya çalışın. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
elli dokuz Haşr on sekiz ayetini okudu ve sonra herkes altınından, gümüşünden, elbisesinden bir ölçek bile olsa buğdayından, hurmasından sadaka versin. Hatta yarım hurma bile olsa mutlaka sadaka versin buyurdu. Bunun üzerine onlardan biri neredeyse sırtı zor kaldırabileceği, belki de kaldıramadığı bir torba sadaka mal getirdi. Arkasından herkes birbirini izledi. Öyle ki yiyecek ve giyecekten iki yığın oluştuğunu görüp ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün güldüğünü gördüm. Sanki yüzü altın gibi parlıyordu. Sonra şöyle buyurdu: İslam'da iyi bir çığır açan kimseye açtığı o çığırın sevabı verileceği gibi o yolda gidenlerin sevabı da verilir ve onların sevabından da hiçbir şey eksilmez. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kimseye açtığı çığırın günahı yükletildiği gibi kendisinden sonra o yoldan gidenlerin de günahı yükletilir. Fakat günahlarından da hiçbir şey noksanlaşmaz. Hadis yüz yetmiş dört. İbn Mes'ud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Haksız yere öldürülen herkesin kanında Adem'in ilk oğlu Kabil'in günah payı vardır. Çünkü adam öldürme çığırını ilk açan o idi.